Merhaba sevgili dostlar, kahvenizi tazelediyseniz sohbete koyulalım. Sonbahar gecelerinin izlemeye doyulmaz gökyüzü şenliklerinden biri bekliyor bizi yakın zamanda. Gözlerini göklerden ayırmayanlar bilirler ve takip ederler. Her yıl Kasım'ın on üçü ile yirmi biri arasında göktaşı yağmuru yaşanır. Kentin şavkından kurtulabildiğimiz ölçüde bu muhteşem gösteriyi uzun uzun izleme şansımız olur. Bu gökyüzü olayı Leonid göktaşı yağmuru olarak adlandırılır astronomi uzmanlarınca. En görkemlisi ilk kez bin sekiz yüz otuz üçte Kuzey Amerika'da gözlemlenen bu göktaşı yağmuru izleyenleri dehşet içinde bırakmıştı. Tıpkı bir havai fişek gibi dakikada binlerce yağan göktaşları dönemin insanları tarafından farklı şekillerde yorumlanmıştı. bin sekiz yüz otuz üçte göktaşlarının gerçek doğası kesin olarak bilinmiyordu. Bir sonraki günün gazeteleri dünyanın yapısının değişeceğine, sabahların giderek daha soğuk hale geleceğine dair iddialarda bile bulunmuştu. Bu gökyüzü olayı o kadar etkileyiciydi ki astronomi üzerine çalışmaların artmasına neden oldu. Ve bin sekiz yüz altmış dörtte Newton, Leonid yağmurunun otuz üç yılda bir en görkemli haliyle dünyayı ziyaret ettiğini tespit etti. Gerçekten de bu ürkütücü olayın üstünden otuz üç yıl geçtikten sonra Leonid saatte iki bin ile beş bin arasında kayan meteoruyla ziyaret etti dünyayı bin sekiz yüz altmış altıda. Aslında göktaşı yağmuru basit bir atmosfer olayı ama izleyenler açısından çoğunlukla heyecan verici. Hızla atmosfere giren göktaşı parçacıkları farklı renklerde ışıklar bırakarak yanıyor ve henüz dünyaya ulaşamadan atmosferin içinde yok oluyorlar. İşte tam olarak nereden nereye akıp gideceği bilinmeyen bu göktaşlarının gösterisi de bu bilinmezliği nedeniyle göz alıcı. Her an görebiliyor insan, yüzlerce. Giderek izleyicisi artan Leonid göktaşı yağmuru da bu yüzden heyecanla bekleniyor. Halk arasında yıldız kayması ya da kayan yıldız adını veriyoruz bu atmosferik olaya. Hatta olağan dışı sayıldığı için bin yıllar boyunca her göktaşı yağmuruna çeşitli mitler yüklenmiş. Kimi zaman bir kaybın, kimi zaman bir felaketin, kimi zaman da dünyayı değiştirecek bir olayın habercisi gibi anlamlandırılmış. Biz de nereden gelir bu alışkanlık, bu adet diye düşündük elbet. Baktık ki yıldız kayması denilen göktaşı yağmuru üzerine çok yazılmış, çok konuşulmuş. Bulutsuz bir havada çeşitli renk ve parlaklıklarda hızla salınan o gök varlıklarından gözlerini alamamış insanlar bin yıllar boyunca. Kah korkup kendilerini eve kapatmışlar, kah bu sembolik yağmurun altında törenler yapmışlar. Kimi zaman Tanrı'nın bir cezalandırma yöntemi gibi algılanırken, kimi zaman da lütuf olarak kutsamışlar bu ilginç gösteriyi. Olağan dışı bu durum karşısında olağanın dışında beklentilere de kapılmışlar elbette. Doğal olarak olmayacak dilekler tutmayı alışkanlık haline getirmişler.
Günümüzde dilek tutma alışkanlığı sürüyor. Göktaşı yağmuru altında törenler düzenleme adeti ise yerini artık gözlem şenliklerine bıraktı. Her yıl dünyanın birçok yerinde çeşitli üniversiteler ve özel kuruluşlar gözlem şenliklerine davet ediyor meraklıları. Genellikle yüksek rakımlı ve kentten uzak bir bölge seçilip hem gökyüzündeki gösteri birlikte izleniyor hem de astronomi hakkında bilgiler sunuluyor uzmanlar tarafından. Bu yıl göktaşı sağanağının en yoğun olacağı gecelerin on yedi on sekiz Kasım geceleri olması bekleniyor. Etkin olduğu zaman aralığı ise on üç yirmi bir Kasım. Yeterince karanlık bir gökyüzü varsa bu zaman aralığında da dilek tutmanız mümkün. İnsanın nereye bakacağını şaşıracağı bir yarış halinde atmosferden süzülüp gidecek göktaşları. Dileklerinizi hazır tutun. Aksi takdirde gelecek Ağustos'taki Perseid göktaşı yağmuruna kadar beklemek durumunda kalabilirsiniz. Bir dahaki buluşmanıza kadar kahveniz sıcak, sohbetiniz koyu olsun. Sevgiyle kalın.